Multimedya dünyasından hepinize merhaba. Yine bir multimedya montajımızı tamamladık. Aracımız 2010 model Mercedes CLS 350. İthalatçısı olduğumuz mynavin marka multimedyamızın premium serisi multimedyayı aracımıza montajını tamamladık. 6 GB RAM, 128 GB dahil hafıza ve 8 çekirdekli cihazımız. Yeni nesil UN serisi işlemciye sahip. Teknik özellikleri oldukça başarılı bir ürün. Ana ekranda en çok kullanacağınız uygulamalar zaten mevcut. Apple CarPlay, Android Auto gibi en çok kullanılan uygulamalardan bir tanesi ana ekranda var ve kablosuz olarak cihaza aktarımını sağlayabiliyorsunuz. Mesajlarınızı, WhatsApp yazışmalarınızı sesli olarak size okur. Aynı şekilde sesli olarak gönderebilirsiniz ve konumlarınızı burada da görüntüleyebilirsiniz. USB'den videolarınızı torpidoya çektiğimiz USB'ler üzerinden izleyebilirsiniz ya da müziklerinizi dinleyebilirsiniz. 4K'ya kadar video çözünürlüğü de destekler cihazımız. Radyo, müzik ve diğer uygulamalar dediğimiz gibi ana ekranda Bluetooth'umuz var. Bluetooth üzerinden telefon görüşmelerinizi yapabilir ya da yine Bluetooth üzerinden müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Orijinal araçta ses sistemi olarak Harman Kardon bulunmakta. Bu araca uyumlu olarak ekstra multimedyamıza MOS aparatı da bağladık ki sistemle birebir olarak çalışsın. Aynı zamanda multimedyamızda da zaten gelişmiş bir DSP ses işlemcisi olduğu için çok daha kaliteli artık müzikleri dinleyebilecek müşterimiz. Android işletim sistemine sahip olduğu için uygulamaları zaten Play Store hesabınızı bağladığınız zaman indirebilirsiniz. Sık kullanılan Netflix, Spotify, YouTube gibi uygulamalar zaten içerisinde yüklü geliyor. Google Maps, Yandex Navigasyon gibi haritaları çevrim içi ve çevrim dışı olarak kullanabilirsiniz. Cihazımız zaten QLED bir ekran yapısına sahip. Giriş seviyesinden premium serisine kadar bütün ürünlerimiz aynı ekran yapısıyla zaten üretiyoruz. Geri görüş kameramız da yine aynı şekilde QLED 120 derece gibi bir açıya sahip. Oldukça kaliteli bir görüntüsü var. Bu sayede park ederken çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır size. Teknik özellikleri cihazımızın genel olarak bu şekilde. Ankara, İstanbul, Antalya ve İzmir'de şubelerimiz mevcut. Türkiye'nin birçok ilinde bayi ağımız da var. Buralarda da size teknik destek, satış hizmeti zaten sunuyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan lütfen bizleri takip edin. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Fırsatlar başka ürün tanıtımlarıyla yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.